Herkese merhabalar. Volkan Demirkuşak ben. Yanımda çok kıymetli arkadaşım Hazım Rıza Gözlükçü ile uzun bir süreden sonra bir saat videosu çekiyoruz. En son Hazım'la vallahi galiba 2 sene, 2,5 sene önce pandemi öncesinde Submariner çekmiştik.
Pandemide çekmiştik.
Bayağı da güzel izlenmiş. Bu arada eski videolarımızı mutlaka Watchtime kanalından izleyin ama ben yeni videoları artık Volkan Demirkuşak YouTube kanalında koyuyorum. Hani şey gibi oldu biraz, kanal benim semt kira gibi oldu ama bundan sonra bilmiyorum <laughs> nerede çekerim. Hazım'la bolca saat videosu çekmeye karar verdik. Hazım Türkiye Saat Kulübü'nden arkadaşım. Son dönemin çok merak edilen modellerinden bir tanesi bu mu?
Pelagos 39'la beraberiz bugün.
Tudor. Bir dakika, Tudor öyle diyelim.
Evet.
Amerikalılar şey yapıyor ya. Tudor Pelagos 39.
Doğru.
Havalı bir giriş. Şimdi şöyle bir şey var. Önce şunu söyleyelim. Yani kafada şöyle bir algı var. Rolex alamayanların markası. Doğru mu ya sence? Haksızlık mı yoksa?
Bence artık haksızlık diyebiliriz diye düşünüyorum.
Tebrik ediyorum.
Çünkü gerçekten saatler o kadar güzel ki Rolex'ten daha üstün olduğu noktalar bile var. O yüzden hani Rolex'e birebir karşılaştırmak ne kadar doğru ben emin değilim.
Ya aslına bakarsan Tudor bir Rolex'in alt markası. Bir kere onu hatırlatalım. Yani
Geçmiş için evet doğru.
aynen öyle. Dolayısıyla benzerlikler de var.
Doğru.
Artılar eksiler de var. Biz burada biraz Tudor'a kendimizi yorumlayacağız. Ama tabii Rolex'e olan benzerliklerinden de bahsedemezsek biraz ayıp olur. Dolayısıyla bu modelin aslında bir yandan No Date Sub'a çok benzediğini hatırlatmakta fayda var. Yani 39 Pelagos özel bir model şu anda. 10. yılında Pelagos.
Pelagos serisi 2012 senesinde tanıtılıyor. Bunun 10.
Aynen 2012.
senesinde Pelagos 39 modelini tanıtıyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam 30 Ağustos ya da 31 Ağustos tarihinde.
Doğru. Çok taze. Yani muhtemelen Türkiye'deki ilk videoları olabilir.
Evet.
Belki de ilk videosudur. Yurt dışında da birkaç tane video gördük. Biz de Türkçe size bir şeyler anlatmak istedik. Bir önceki versiyonun arasında ciddi farklılıklar var. Mesela tarih penceresi yok bunda artık.
Doğru. Bu arada kaç kere doğru dediğimi sayabilirsiniz.
Sen beni sürekli doğrulacak mısın ya?
Volkan. Evet, Volkan her söylediğine ben doğru diyeceğim.
<laughs>
Ben yayının başından beri 3 oldu galiba. Oraya bir sayaç koyabiliriz sağ köşeye. Ne farklılıklar var 2012'de çıkan Tudor'a göre? Bir kere çapı daha küçük. 42 milimden 39'a düşüyor. Ama aslında bezeli 40 diyebiliriz. Bezel yaklaşık 1 milim saatin kasasının dışına taşmış durumda.
Taşmış gibi değil mi?
Evet, ben dün incelediğim kadarıyla.
500 metre yerine 200 metre water resistance'a sahip bir saat.
Senin hayatını çok değiştirir mi?
Benim yani <laughs> 20 metre olması benim için yeterli diye düşünüyorum aslında ama ya işte hani olur da böyle bir yapmayı denerim.
20 metre çok iddialı bu arada. Yapar mısın? Ben
Ama tabii 20 metreye dalarken saatle dalar mıyım, o da ayrı bir soru.
evet, bu da güzel bir soru.
Helyum gaz escape valve yok bu saatte diğerine göre.
Aslına bakarsanız evet, saat severler açısından önemli modellerden bir tanesi. Yani dalış ve deniz saatlerinde genelde helyum valfi olur. Böyle bir de çok kalın olurlar.
Doğru.
Bravo, artı bir. Bunu da yazalım.
Artık. <laughs>
<laughs> Doğrucu Davut diye ben Hazım'ın adını değiştiriyorum Türkiye Saat Kulübü Başkanı yerine.
Evet.
Şimdi bu saat ince bir saat. Ben ince buldum.
Ben de ince buldum. Açıkçası çok keyifli.
Doğru demedin ha.
Dünden beri inceliyorum saati. Benim gerçekten hoşuma gitti. Yani açıkçası Tudor Pelagos'un ilk modeli gerçekten profesyonel bir saatti. Kalın ve daha büyüktü. Bu benim gibi kolu ince insanlar için birazcık daha uygun bir saat. Daha basit bir saat, daha simple bir saat ama bu daha kötü bir saat anlamında değil tabii ki.
Müsaade varsa takıyorum. Müsaade varsa takıyorum. Şimdi biz tabii saatleri aslında size anlatmadan, incelemeden önce birkaç günde takma şansına sahip oluyoruz. Dün de biz Hazım'la bu saatleri aldık. Biraz inceledik, baktık. Yani şimdi normal şartlarda benim için kendime göre 40 milim çok ideal gibi geliyor bana. Mesela daha önce 45 milimlik saatler de taktım. 41'lik sabımız da var Rolex tarafında ama 40, 39 çok iyi. Yani bu ideal fit gibi ya da benim bileklerim mi ince bilmiyorum ama çok iyi geldi. Çok kalın bileklerim yok.
Senin bileğin de çok kalın değil, benim bileğim de ince.
Ha.
O yüzden aslında bizim bileklerimize gerçekten çok güzel uyan bir saat ve ben normal Pelagos serisine göre saatin daha simple oluşu açıkçası benim çok hoşuma gitti.
Ama çok güzel. Ya ben bu arada tarih penceresi olmayan saatlere de ayrı bir ilgim var. Çoğu saatimin tarihi var şüphesiz ama tarih penceresi olmayan saatler bir hoşuma gidiyor.
Simetri açısından birazcık daha
Simetri açısından çok güzel şey gözüküyor, böyle düz gözüküyor, pürüpak gözüküyor, hoşuma gidiyor. Şimdi birkaç tane daha bilgi vereyim size saatle alakalı. Aslına bakarsanız dediği gibi Hazım'ın bir öncekine göre daha küçük bir saat ve Tudor ailesinin dalgıç saatleri, dalış saatlerinden bir tanesi bu. Ama mesela daha önceki saatlerde pek kullanılmayan titanyumun grade'leri var. Yani titanyum hep kullanılıyor ama bu ikinci seviye titanyum demiş. Ben de merak ettim.
Grade 2 titanyum.
Şimdi açıkçası titanyumun ne olduğunu da çok da biliyoruz ama grade'inin ne olduğunu çok bilmiyorum. Dün biraz inceledim, baktım. Bir önceki seride 4 ve 5 kullanılmış. Titanyum grade 4-5. Aslında biliyorsun genelde altın falan kullanıldığı zaman yumuşak malzeme biraz sertliğini de sağlamlığını da gösteriyor.
Doğru. Grade 2 birazcık daha kolay çizilebilir bir titanyum ama renk olarak daha koyu olduğu söyleniyor ve gerçekten baktığınızda titanyumun rengi etkileyici duruyor.
Çok güzel. Yani Siyah dial, siyah kadran çok güzel. İndekslerde de titanyumlar var.
Dün ben bayağı inceledim.
İnceledin mi?
Açıkçası en beğendiğim, aslında en korktuğum noktalardan bir tanesi bezeldi. Yani bezelin üzerindeki çizgiler. Çünkü baktığınızda çok gözümüzün alışık olmadığı bir bezel tipi. Çünkü seramik bezeller genelde düz oluyor. Burada brushed bezel gerçekten çok hoş durmuş. Hatta kadran da Sunburst Dial diye geçiyor.
Ya özellikle böyle evet, ben de ışığın geldiği yerlerde böyle çevirdiğim zaman çok enteresan gözüküyor. Aslında dalgıç saatlerinin en önemli noktalarından bir tanesi su altındasınız. Yani aslında düşünün 200 metrede alttasınız. Tabi bu da iddialı şeyler ama saati görmeniz lazım. Hadi 10 metre altta bile görmeniz lazım. Dolayısıyla kolunuzu çevirdiğiniz zaman o dial'ı görmüyorsanız yandınız.
O brushed bezelin ve kadranın bence ışıkla olan yansımaları gerçekten görülmeye değer. Yani bu saati hiçbir resimden anlamanız mümkün değil. Bu saati alıp kolunuzda denemeniz lazım. Ne kadar güzel olduğunu o zaman anlıyorsunuz.
Şunu söyleyelim. Tabii pek çok dalgıç saatinde olduğu gibi tabii tek yöne dönüyor.
Evet.
Başınıza iş gelmesin.
Ve çok tok bir şekilde dönüyor.
Müthiş güzel sesi var. Çok güzel sesi var ya.
Mikrofonu doğru tutup yapayım mı? İyice.
Yap bakayım.
Gerçekten tok bir dönüşü var.
Şey de söyleyelim. Tudor'a artık aşina olanların bildiği T-Clasp burada da var. Dolayısıyla güzel gözüküyor. Crown'u da oldukça güzel. Tepesi tepe değil mi? Çok güzel. Bu arada daha önceki versiyonlarda hatırlıyorsun. İlk versiyonda ETA mekanizma varmış. Daha sonrakinde artık Tudor kendi mekanizmalarını
Şimdi kullanılan mekanizma MT 5400 mekanizmasını kullanıyorlar. COSC Certified silikon hairspring'e var. Mekanizma güzel ama saatin görseli bence çok daha güzel.
çok güzel. Yani hani böyle bu arada fark ettiysen Tudor'un reklamında şunu da gördük. Bir tane kız bir erkek işte önce dalıyorlar sonra geziyor.
Birazcık daha unisex bir pazarlama var.
Evet, artık diyorlar ki hani her koşulda takılabilen, daha farklı yerlerden böyle diyorlar lifestyle, böyle hayatın her koşulunda takabileceğiniz bir saatten bahsediyorsunuz. Dolayısıyla hani tarz da değiştirmiş. Zaten aslında bir yandan da bakınca Tudor işte David Beckham ortaklığı şu bu marka imajına, prestijine de katkı sağlayacak çok fazla şeyler yaptı. Yani şunu söyleyeyim, hani gururla takınız vardır ya, hani hiç böyle yüzünüz düşmesin, hakikaten gururla, keyifle takın. Hiç öyle ben işte Rolex'i alamadım, bunu aldım gibi kafanızda soru işaretleri olmasın.
Bu saat benim gerçekten koluma takıp da kullanmak istediğim bir saat.
Değil mi?
Yani benim çok hoşuma giden birkaç özelliği var. Gerçekten inanılmaz sade. Minute track'leri rehaut tarafına, yani böyle bezelin iç kısmına doğru almışlar. O yüzden kadrana baktığınızda indislerin de etrafında çerçeve yok. İndislerde monoblok indisler. Superluminova. Hatta ibrelerin alt kısmı da siyah boyalı olduğu için kadrana baktığınızda sadece Saat indislerini ve kolları görüyorsunuz. Çok güzel kırmızı bir Pelagos yazısı göze batıyor.
Çok sade. Pelagos yazısı çok güzel değil mi?
Tabii eski Rolex'lere biraz atfen diyelim. Gerçekten kolunuzda sadelikte çok güzel bir saat olmuş. Benim gerçekten hoşuma gitti.
Şey de güzel mesela bazı saatlerin işte hemen burada bu kristal safir camlardan da bahsetmeyeceğim ama hani böyle bombelidir ya, bu mesela çok düz.
Düz. Evet.
Dümdüz.
Şimdi ben aslında Black Bay 58 serisini de çok seviyordum. Ama tabii Black Bay 58 serisi vintage esintileri olan bir saat. Bu öyle bir saat değil. Bu gerçekten günümüzde bence bir modern dalgıç saatin ne olması gerekiyorsa bu o. Tabii ki
Ya ben bununla mesela ne yaparsın? Bak bunu akşam güzel bir kıyafetle dışarı çıkarsın. Denize de gidersin. Denize gider misin? Yüzer misin? O ayrı. Yani bununla her şeyi yapabilirsin. Hani bazı saatlerin yeri vardır, bazıları takamazsın ya.
doğru.
Böyle bir saati her yerde bunu takabilirsin.
Açıkçası yanında bir de silikon kayışla geliyor.
O da güzel.
Silikon kayış da kullanışlı bir kayış. Silikon kayışın aslında bir parçası dalgıç elbiselerine uygun olması için bir parçaya daha sahip. Orası birazcık daha elastik, uzayabiliyor. Silikon kayış mı, çelik bilezik mi derseniz benim gönlümden geçeni tabii ki çelik bilezik.
Ben çelikçiyim. Ama yani silikon saatlerden de yavaş yavaş da hoşlanmaya da başladığımı söyleyelim. Ama tabii yani iki tercihim olsa. Hayır, zaten sana tercih sunuyorlar. <laughs>
Doğru, yani ikisi beraber geldiği için, iki kayış da beraber geldiği için istediğini kullanabilirsiniz.
İkisi beraber geldiği için oldukça da kolay çıkarılıp takılabiliyor. Onu da gördüm. Yani bir sıkıntı olmadığına eminiz.
Biraz easy, hazır bir sistem değil ama zaten saat seviyorsanız, evet saat seviyorsanız birazcık oynamak hem de heyecanlı oluyor.
Ya tabii o cuk diye bir başarı gibi düşünmeyin. Onunla da birazcık oynayıverin.
Saati çizmeyeceğim heyecanı da ayrı bir heyecan yaratıyor kayışı değiştirirken.
Ben bir iki kere çizmiştim, yalan olmasın. Panerai'mi duman etmiştim.
Yani onu saatin kayışını kendisi değiştirmek isteyip de çizmeyen saat sever var mıdır?
Yok.
Çok ben emin değilim.
Bu arada lütfen bizi yorumlarınızla besleyin. Soru yorum görüşlerinizi çok heyecanla bekliyoruz Hazım'da. Geçtiğimiz günlerde sabah 8.45'te bir takipçimin ismini bağışlasın şu anda. Videoda ismini göremediğim için söyleyemiyorum. Mesajıyla uyandım. Bizim videolarımızı izleyerek çocuğuna da anlatıyorum.
Ne mutlu.
Çok da hoşuma gitti. Çok da güzel saat koleksiyonu var. Lütfen siz de bizi yorumlarınızla besleyin. Her yorum bizim yüzümüzü güldürüyor, mutlu ediyor. Çünkü yaptığımız işin karşılığını görmek bizim açımızdan çok kıymetli. Bu arada bir bilgi daha verelim. Bak sana bir tane de bonus getirdim.
Ranger da var. Evet, Ranger'da yeni tanıtılan bir saat. O da tabii çok keyifli.
Çok sade ama ya. Değil mi?
39 milim değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, gerçekten Ranger da çok güzel bir saat olmuş.
Enteresan bir saat. Ama şimdi konumuzu <laughs> dağıtma.
Konumuzu dağıtma. Konuyu dağıtmayalım. Şimdi çalışmadığımız yerden de sorular gelmesin ondan sonra. Şimdi bugün Pelagos'a çalıştık.
Ranger'ı böyle geri koyuyoruz.
O yüzden Pelagos'a gidelim. Pelagos'un benim en sevdiğim özelliklerinden de bir tanesi nedir? Ve Rolex'te olmayan bir özellik nedir derseniz fosforlu bezel. Baktığınızda Rolex'in bezellerinde fosfor yokken akşam gece güneş battıktan sonra çok güzel bir görüntü oluyor.
Müthiş parlıyor. Dün böyle ışıkla ben de fıt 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 biraz baktım. Hoşuna gidiyor insanın ya.
Evet.
Şöyle oluyor. Benim sahne genelde şöyle oluyor. İşte eve doğru gidiyorum. İşte karanlıkta böyle ışık bir anda yanıyor. Bir bakıyorum koluma, tak saat nefis.
Hop. Evet. Ya o da güzel. Bir de eve gidip de UV ışıklarıyla birazcık daha oynayalım.
O ışıkla. Ben gün ışığından istifade ederim. Hazım Bey.
Çok güzel.
Çok güzelden başka bir şey demedim ya.
Doğru diyebilirim istiyorsanız tekrar.
Nihayetinde şunu söylemek lazım. Tudor bence 39'da çok iyi bir iş yapmış. Bileğe çok uygun bir saat. Bileziği oldukça güzel. Titanyum olması insanları memnun edebilir. Mümkün mertebe çok büyük bileğiniz yoksa bu saat size uyacaktır.
Evet ve Grade 2'sine de çok takılmalı mı?
Değil mi?
Onda takılmamalı diye düşünüyorum.
Bence takılmaya gerek yok.
Açıkçası çünkü o kadar brushed bir, yani fırçalı bir saat ki, evet fırçalanmış bir saat ki çizikleri kolay kolay göstereceğini sanmıyorum.
Fırçalanmış ya. Türkçesine diyorlar ya.
Hazır videodayken istiyorsan dalgıç extension'ını da bir gösterelim.
Göster.
Açalım şöyle, gördüğünüz gibi.
Saatin ne kadar yeni olduğunu da buradan üzerindeki mavi şeylerden görebilirsiniz.
Şuradan tuşa bastığınızda tık diye dalgıç elbisesi için bu extension kısmı kolay bir şekilde açılıyor. Ve tık diye kapatıp hemen günlük hayata uygun bir hale getirebiliyorsunuz. Şey de çok rahat. O.
Fiyatını da merak edenler için söyleyelim. 4200 frank olarak şu anda belirlenmiş. Dolayısıyla aklınızda böyle bir saat varsa en azından mutlaka mutlaka bir kolunuza takın derim. Yani beni en çok şu anda etkileyen şey çok hafif olması. Yani hakikaten hafif. Kolumda böyle pek bir şey hissediyor gibi gelmiyor bana. Hoşuma da gitti. Evet, tabii kolumuzdaki Pelagosları çıkartıp yine bize gönderilen. Bu arada Prive PR'a teşekkür ederiz. Hakikaten bu saatleri bize temin etme konusunda çok hızlı davrandılar. Biz biraz geciktiysek de bizim kusurumuzdur. Ranger ailesinden de söz etmeden geçmeyelim. Ranger'da aslına bakarsan Rolex'in kurucusu Hans Wilsdorf'un Ranger adını tescil ettirdiği 1900 bakayım 29 29'u hatırlamışım ben önümdeki notlardan. Saatlerden bir tanesi. Yine az önce senin söylediğin gibi 39 milimetrelik bir çapı var. Ya iki saat arasında böyle farka baktığım zaman değil mi? Şöyle görün diye göstereyim şöyle.
Tabii Ranger çok daha sade bir saat.
Değil mi? Sade gözüküyor. Çok sade.
3, 6, 9 ve 12'nin öne çıktığı Bezelin daha çelik bezel olan
Hikayesi de enteresan. İngiliz Kuzey Grönland Seferi'nin 70. yılı şerefine ya da artık ona nazir olarak çıkmış 39 milimetre hızlı ayar sistemli tokalı bir saatten bahsediyoruz. 3 farklı, evet, kayışla geliyor.
3 farklı kayışla geliyor. Hatta bütün kayışlar da şu an bizim elimizde. Çok güzel böyle zeytin yeşili bir NATO diyelim. Aslında NATO da değil.
Evet.
Bez kayış.
Bende çelik olan versiyonu var.
Çelik olan versiyon.
Bu da fena değil. Kalibre MT 5402 bunda da kullanılmış. Dolayısıyla güzel. Bu birazcık daha ağır hissettiriyor sanki, değil mi? Pelagos'a göre.
Çelik olduğu için tabii ki titanyum kadar hafif bir saat değil.
Yine COSC sertifikalı bir kalibre olduğunu bir kere daha da hatırlatmakta fayda var. Fırçalanmış brushed bir 39 milimetrelik saat. A kalite Superluminova varmış bunda da.
Bu birazcık daha yine vintage esintilerin öne çıktığı bir saat. Baktığınızda şimdi tepesinin üzerine baktığınızda Tudor Rose, yani Tudor gülünü görüyorsunuz mesela. Pelagos'un üzerinde Tudor Shield varken bunda daha eski Tudor'lara atfen gül logosu var. Baktığınızda yine lume'ların rengi birazcık daha işte patina almış bir şekilde daha sarımsı. Güzel bir saat. Yani eski vintage esintileri seviyorsanız.
Sen seversin vintage saatleri, evet.
Ya ben vintage saatleri severim. Kadran da mat bir kadran bu arada. Ben mat kadranların yeri benim gönlümde birazcık daha ayrı. Çünkü o gerçekten o vintage esintileri veriyor. Güzel bir saat.
Ben yine Pelagos takayım da. <laughs> Sonra.
Ama şimdi açıkçası elinizde şu iki saat varsa gönlünüzden geçen hangisi, tarz farkı var ama benim için bu bayağı ağır basıyor.
Çok tarz farkı var ama ya. Çok tarz farkı var. Bak ben taktım bile.
Evet.
Bir az önce Pelagos'u anlatırken bir şeyi eksik anlattığımızı şimdi hatırladım. Aslına bakarsanız el kurmalı bir mekanizma ve 70 saatlik bir güç rezervi de var. Tıpkı bunda ve de güzel 2 saatte de 5 yıl devredilebilir garanti süresinde olduğunu söyleyelim.
Mevcut.
Yani saat alanların genelde sorduğu sorulardan bir tanesi de budur. Bunların garantisi var mı, devredilebiliyor mu diye. Tudor da bunu yapıyor.
5 sene önemli bir süre çünkü 5 senede bakmayın kullandıkça saatinizin içindeki yağlar yaşlandığı için önemli bir garanti 5 sene.
Tabii.
Bir problem olursa da
Aslında bir gün de seninle bir saat garantisiyle ilgili video da çekmek lazım. Yani çünkü hakikaten bilgi de vermek lazım. Saatlerin garantisi bir, saatlerin servis bakımlarını ihmal etmemek de hakikaten çok önemli noktalardan bir tanesi.
doğru öne
Çünkü çok kıymetli artık bunlar.
5 sene garantide gerçekten yararlı oluyor. Ben
Tartışmasız. Benim başıma geldi.
de kendi yaşadığım bir tecrübeden biliyorum açıkçası saatin çalışmasından ve sesinden hoşuma gitmediği için servise götürdüm.
Sağ olsunlar hiç sorgu sual olmadan saatin bakımını yapıp
O zaman izleyicilere bir tane soru da soralım mı? Yani şöyle bir şey soralım.
soralım.
Yani yorumlarınızı yapmanız açısından hakikaten belki iki katı fiyatına no date sub yerine belki yarı fiyatına no date bir Tudor 39 Pelagos alır mısınız? Alırsanız neden alırsınız? Almazsanız neden almazsınız? Bu sorularınızın yorumlarını da merak ediyoruz. Belki yorumlarınızdan gelecek fikirlerle bir sonraki videomuzda değil mi şekillendiririz.
Buna göre şekillendiririz.
Artık burada lafı fazla uzatmadan son sözlerini de alalım senin.
Sonlandırıyor muyuz?
Sen daha anlatacaksın galiba.
Çok beğendim.
<laughs> Ben de şey değil mi? <laughs> Doğru.
Evet, rolleri değiştirelim. Gerçekten çok beğendiğim bir saat oldu.
Evet. Bekleme süresi var mı bunlarda? Ne diyorsun?
Yani bekleme süresi olmayan saat kaldı mı diye sana bir soruyorum.
Evet, saat dünyası ile ilgili bir günde onunla konuşmak lazım. Bekleme süresi olmayan saat ve artık indirim dünyasının olmadığı saatler gibi bir şeyden bahsediyoruz. Çünkü şunu söylemek lazım. Belki biliyorsunuz, beni de takip ediyorsunuz Instagram'da veya YouTube'da. Hani otomotiv, tekne ve saat konusunda uzmanlığım var diyeyim ya da çok ilgileniyorum.
Bulunamayan her şeyi Volkan'a sorabilirsiniz.
Aynen. Hiçbir meta yok dünyada. Ya tekne yok ya. Otomobil bulunamıyor. Saat de bulunamıyor. Çok normal. O yüzden Hazım Rıza Gözlükçü ve Volkan Demirkuşak bu hafta Pelagos 39'lara veda edemiyorlar. Biz birkaç gün daha takacağız. Instagram'dan da bizi lütfen takip edin ki oradaki yorumlarımızda sizi besleyelim.
Doğru.
Son sözleri sana vereyim. Kapat istersen videoyu.
Doğru dedim işte. Bence yeterli olur diye düşünüyorum.
Peki. O zaman bu haftalık bizden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın sevgiler.
Çok teşekkür ediyoruz herkese.